Şeytan sizi fakirlikle korkutur ayeti var. Doğru ayettir. Fakirlikle korkuttuğu için ne yaparsın? beş yüz verecek durumdayken hayır hasenata sana yüz lira bile verdirmez. Paran eksilir, paran eksilir, deli misin? Olur mu öyle şey? Korkutur seni diyor fakirlikle. Eksileceğinden korkutur. Eksilmez diyor Cenab-ı Hak, biz yerini dolduruyoruz diyor. Ama buna inanan yok yerinin doldurulduğuna. İnanamıyoruz bir türlü. Ne oldu şimdi peki, böyle inanamazsak nasıl Müslüman sayılacağız? Bir ikincisi, kapımıza geliyor mesela fakir birisi. Biz aldık öyle birini, götürdük. Askerden yeni gelmiş bir hacı abinin evine. Hacı abinin de böyle benim sarığım bir şey değil. Lahani taksi lastiği gibi büyük sarığı var. Sakallar burada. Öyle oturuyor. Tam bizi tanıyor. Hacı abi bak bu genç askerden yeni geldi. Sigarası bile yok. Hafız bu çocuk. Senin kızını bunu istemeye geldik. Başladı sorma, ne yapıyor, ne iş yapıyor, kadrosu var mı, maaşı var mı, bilmem evi var mı. Ühü. Genç dedi ki hocam gidelim. Biz oradan ayrıldık. Şimdi ben o gençle şöyle gitseydim. Diyelim ki ben Akyazı'nın en zenginiyim. Bütün dükkanlar benim. yirmi tane dükkan var diyelim. yirmi dükkan ne demektir? Çarşının içinde. Tabii ki tanınıyorum. Akyazı'nın en zenginiyim. Bizi gören bir kilometreden ceketini ilikliyor. Öyle saygı diyorlar. Zenginliğe saygı. Allah için değil. Sonra ben bu hacıya gitsem, bu zenginlikle bu genci götürsem. Hacı, bak bunun hiçbir şeyi yoktur. Tam fakir bir çocuktur. Ama iş ben vereceğim. Fabrikamda çalıştıracağım. Dükkanın birini onun üstüne yapacağım. Ondan sonra senin kızını bile, bileğinden dirseğine kadar altın dolduracağım. Evini de ben vereceğim. Ver şu kızını dese, desem, hacı ötekini bile verir bir tane daha varsa evde. İşte hacıların hali böyle. Hey gidiyor hacı, halin feci, biliyor musun diyor. Bak hacı inanamıyor. Hacı şeye güveniyor. Ben zenginim diye yapar diyor bu adam canım. Verdim gitti diyor, al götür. Hiç selamsız sabahsız al götür diyor. Allah-u Teala buyuruyor ki ve in yekunu fukara'e, eğer fakirseler diye evlenecek olanlar. Onları sakın fakirdir diye evlendirmemezlik yapmayın. Evlendirin onları. Yunihumullahu min fadlihi. Ben zengin edeceğim onları diyor Cenab-ı Hak. Fakirseler. Bu ayete inanmıyor hacı, bana inanıyor. Dükkanı veriyoruz ya. Bilezikleri de dolduruyoruz buraya kadar. Al kızı diyor.
İşte bizim Müslümanlığımız, Kur'an anlayışımız, Allah'a imanımız bu kadar sakat. Haşa, aynı siz öylesin demiyoruz. Ama böyle sakat insanlar da yok değil ha. Hem de çok var yani. Ve bugün diğer bir hastalık, bizim başımıza bir iş gelse illa birisine onu kabahat olarak yükleriz. İşte sen yüzün oldu da sen gelseydin o böyle olmayacaktı, gelmeseydin daha iyiydi, bilmem neydi, oydu, buydu. Birine yükleriz yani. Hiç demeyiz ki diyor, ya bu iş oldu olduğuna göre hiçbir şey Allah'ın izni olmadan olmaz. Kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Değil mi? Habibim kullarıma söyle diyor Cenab-ı Hak. De ki diyor benim kullarıma, o bana bir türlü inanamayan ama inandım havasında gezen kullarıma de ki kullen yusibena, bana elbette isabet etmez. İlla ancak eder ma keteballahu lena. Bana Allah ne yazarsa o isabet eder. Allah'ın yazmadığı bir şey kimseye isabet etmez. Allah yazmış o seni bulacak diyor. Onun yüzünden, bunun yüzünden, çocuk yüzünden, hanım yüzünden, bilmem ne. Kendi yüzünden olacak. Yazmışsa bu gelir, yazmamışsa gelmez. Bütün insanlar toplansalar bir kişiyi öldürmek için diyor. yedi milyar bir kişiyi öldürmek için toplansa. Hocam ne gerek var? yedi kişi yeter. Değil mi? Birisini öldürme yedi kişi yetmez mi? Yeter değil mi? Ekranlarda görüyorsunuz. Artık ne derece doğru bilmiyoruz. Suriye'de adamı demir sopayla ne hale koydular? Öldürmediler mi? Muhaliflerden birisini Esed'in askerleri veya kimdir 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 o da belli değil. Değil mi? Asker kıyafette giymiş olabilir yani. Bakın görüyorsunuz nasıl hallettiler, öldürdüler. İşte bunun gibi insanın başına bir şey yazılmadıkça kesinlikle gelmez. Buna diyor inanmak şart. İşte ey kullarım, siz bir türlü kaza kaderde, başınıza gelen işlerde bunların hepsinin benden olduğuna bir türlü inanamadınız kullarım. Efe tu'minûne bi ba'dil kitap ve tekfurûne bi ba'd. Siz bu Kur'an'ın namaz, hac, ömre, oruç bu emirlerini kabul ediyor da başka emirlerini kabul etmiyor musunuz? Kıza bir veriyor, erkeğe iki. Bunu kabul etmiyor musunuz? Etmiyoruz diyorlar bizimkiler.
Ne oldu? Ey kullarım, camide beni tanıyorsunuz, seviyorsunuz, sayıyorsunuz, Allahu Ekber diyorsunuz. Camide beni ibadetinize karıştırıyorsunuz. Camide beni bir şey yerine koyuyorsunuz, takıyorsunuz. Camide birliyorsunuz, tekliyorsunuz beni. Dışarı çıktığınız zaman şu hayatınıza beni niye karıştırmıyorsunuz? Niye siz başka ilahları hayatınıza karıştırıyorsunuz? Ne demek? Niçin benim Kur'an'ım geçerli değil sizin hayatınızda? Evinizde, mahkemede, dairede, bilmem nerede, şurada burada niye Kur'an geçerli değil? Ey kullarım diyor Cenab-ı Hak. Camide varım da camide sayılacağım da dışarıda sayılmayacak mıyım ha? İşte o nedir? Allah'tan başka ilahlar çağırmaktır. Çünkü batıl ilahlar da var. Bak la ilahe neye geldi? La ilahe tüm batıl olan afaki, enfusi ilahların reddi için geldi. Kim? Peygamberler ve kelime-i tevhid. La ilahe ne demek? Ben Allah'tan başka ilah kabul etmem. E zaten öyle hocam, Allah'tan başka ilah yok ki. Var diyor, var. Nasıl? Allah'tan başka batıl ilahlar var. Hakiki mabud ilah Allah'tır. Ama batıl ilahlar var. Onlar kaça bölünüyor? İkiye. Birisi afakı ilahlar. Hayatımıza yön veren, yönlendiren yasalar ve o yasaları yazanlar, uygulayanlar. Batıl ilah. Öteki nefis ve şeytan, enfusi olan ilahlar. İşte la ilahe'nin içinde bu var. Dört tane büyük madde içinde, la ilahe bölümünde dört ana madde üzerinde toplanmış. Allah'tan başka bütün batıl ilahlar. Bu batıl ilahların başında hangisi geliyor? Şeytan. Çünkü ilahlık taslayanların ilki kimdir? Şeytan. İlk sapıtan kim? Şeytan. İlk azan kim? Şeytan. İlk azdıran kim? Gene şeytan. Onun için onun adı ne oldu? Baş tağut. Femen yekfur bit tağuti ve yu'min billahi fakat istemseke bil urvetil vüska. Nerede yazıyor? Bakara Sure-i Cellesi iki yüz elli altıncı ayet. Her kim tağutu reddederse, tağutu reddedip iman ederse o kurtulacak diyor. E peki millet tağutu bilmiyor. Nasıl reddedecek bilmediği şeyi? Ben sana desem ki pisliği temizle. Sen ne diyeceksin? Ne pisliği ya? Pisliği temizle. Ne pisliği? Bakıyorsun.
Hiçbir şey yok Allah. Bu ne demek istiyor bu adam? Pisliği temizle. Temizleyebilir misin diyor. Var sende bir şey ama sen görmüyorsun. Bak gören diyor ki temizle. Mevla Teala temizle diyor. Temizlen diyor. Kad eflaha men tezekka. Andolsun temizlenen kurtuldu. Temizlenen kurtulacak. Nereden? Tüm batıl ilahlara kulluktan, tağuta tapmaktan kurtulanlar kurtulacak. Tağutu reddetmek şart. Kim tağutu reddederse, kabul etmezse, itaat etmezse tağuta, bunu en az gönülden yapacaksın, en az, en önce. İşte o kişi sonra da iman ederse onun imanı geçerli diyor. Ne demek? Abdestsiz namaz nasıl olmaz? Tağutu reddetmeden de iman yok. Peygamberler geldiler tağutların reddi için. Neyle geldiler? La ilahe illallah'la geldiler, değil mi? İşte la ilahe illallah'la geldi bütün peygamberler ve peygamberimiz la ilahe illallah'ın on beş büyük manasını bütün tafsilatıyla, özeldeki sekiz manasını bütün incelikleriyle Mekke döneminde Müslümanlara on üç yılda öğretti. on üç yıl la ilahe illallah eğitimi gördüler. Biz on üç saat bile görmedik. Hiçbir hoca bile, hiçbir müftü bile, hiçbir diyanet reisi olsun, ilahiyatçı olsun, Mısır mezunu olsun, hiçbirisi on üç saat sadece kelime-i tevhid eğitimi görmüş değil. Bırakın on üç seneyi. on üç ay, on üç hafta zaten yok. Niye yok? Bakın. İmam Hatiplerde böyle bir eğitim yok. Kelime-i tevhid eğitimi kimse gösteremez. İlahiyatta yok. Mısır Ezher Üniversitesi'nde yok. Mekke Şeriat Fakültesi'nde yok. Medine'de Şeriat Fakültesi'nde yok. Türkiye'de de yok. Kelime-i tevhid eğitimi yok. Peygamberimiz gelir gelmez kelime-i tevhid eğitimine başladı. Elif, B, T, S değil, onu öğretmedi. La ilahe illallah öğretti on üç yıl. Namaz şimdiki gibi o on bir buçuk yıl sonra farz oldu. Bakın altı yüz on, altı yüz on bir buçuk daha koyduğun zaman altı yüz yirmi birde değil mi? Namaz farz oldu. Hicr şeyde Miraç gecesi. O on, on bir buçuk yıllık Mekke döneminde şimdiki gibi beş vakit namaz yoktu. Aynı böyle bir namaz kılınmıyordu o zaman. İbrahim Aleyhisselam'ın dinine göre bir namaz vardı, onu kılıyorlardı. Bu kelime-i tevhid eğitiminden sonra Allahu Teala on bir buçuk yıl sonra Miraç gecesi namazı emretti. Ve o yüzden sahabeden namaz kılmayan değil bir kişi, yarım kişi bile yoktu diyor. Yarım kişi bile namaz kılmayan yoktu. Şimdi namaz kılanlar mı çok, kılmayanlar mı çok? Şimdi Türkiye'nin yüzde doksan beşi namaz kılmıyor. Diyanet tespit yaptı. Beş vakit namaz kılanlar Türkiye'de altı milyon çıktı. Kaç milyonuz? yetmiş. Ne çok değil mi? yetmişe göre altı milyon. Ya. Niye böyle? E bu insanlar böyle bir eğitim görmedi. Kelime-i tevhid eğitimi, sahabe gibi. Görselerdi on vakit kılarlardı, ne beş vakiti diyor. Sahabe-i kiram o on buçuk, on bir buçuk, on üç yıllık eğitimden sonra öyle bir imana sahip oldular diyor, kemikleştiler böyle diyor. İmandan dönmeleri düşünülemez. İşte diyor, bu zamanın insanı böyle bir eğitim görmediği için, köksüz olduğu için, köksüz ağaç da ayakta duramayacağı için bir türlü insanımız yetmiş milyon bir türlü beş vakit namaz kılamıyor. Sadece altı milyon. Bakın, bir müftünün kızına talip oluyor birisi. Diyorlar ki ulan oğlum sen deli misin, o müftü? Müftünün kızını sen nasıl istersin? Senin gibi bey namaza müftü kızını verir mi ya? Deli misin sen? Kılarız anasını satayım diyor ya. Allah Allah, başlıyor namaza. Bir gün sağında kılıyor müftünün, bir gün solunda, öbür gün arkasında. E dışarı çıkıyorlar oradan böyle buraya geliyorlar. Burada müftü oturuyor, biz de başına toplanıyoruz ya. Çay içeceğiz. O da geliyor tam müftünün karşısına geçiyor. Aynı manken gibi. Kendini gösteriyor müftüye. Altı ay böyle devam etti bu genç. Altı ay sonra anasını babasını yolladı. Gidin isteyin dedi. Müftü dedi ki kim o dedi ya benim kızı isteyen? Anladık dedi, sen anası sen babası. O nerede? O utandı gelemedi. Müftü efendi bilmiyor musun? Yok dedi, nereden bileceğim? Ya dedi sağında kılar, solunda kılar, arkanda kılar, önünde oturur çay içer. O mu dedi? Verdim dedi. Tamam. Ne yapsın adam? Beş vakit namaz kılıyor işte çocuk. Aldı kızı, kesildi hızı, bıraktı namazı. Ya. Ulan demiş millet nasıl kılıyor otuz sene kırk sene? Altı ay canım çıktı demiş ya. Niye böyle oldu? Eğitim görseydi kız için namaz kılmazdı o. Ne eğitimi? La ilahe illallah eğitimi görseydi. Ya bu insan kelime-i tevhid eğitim bu insanlar görmeyince Kur'an Müslümanı olmaya, tevhidi imana sahip olmaya imkan yok. Ancak ne olur? Zamane Müslümanı olur. Yani ne deniyor? E bu zamanda bu kadar gider. Bundan fazlası olmaz. E niye? Hafız değilsin, hoca değilsin, medrese mezunu değilsin, bir şey değilsin, senden fazla bir şey olmaz. Ailenden de almamışsa, bir şey almamışsan, e senden bundan fazla bir şey olmaz. Ama bu seni kurtarır mı diyor? Kurtarmaz. Bakın Türkiye'de